AutoCAD'de temel ayarlar içerisinde sayabileceğimiz Option seçenekler ayarları da çalışma şeklimizi ve verimimizi etkileyeceğinden önemli. O yüzden bunu başlangıç dersleri arasında vermeye uygun gördüm. Option yani seçeneklere Tools menüsünden şu en alttaki Option seçeneğine tıklayarak ulaşabiliyoruz. Bu pencerede değiştirebileceğiniz çok sayıda özellik var. Biz en çok işimize yarayacağını düşündüklerimizi açıklayacağız. Kimilerinin ise sadece tanımlarını vereceğiz. Display sekmesinde Window Element kısmındaki buradaki üç rakamı komut satırında gösterecek olan satır sayısını gösterir. Çok yüksek sayılar seçmeyin. Bu durumda çizim alanınız gereksiz yere daralır. iki ila dört arası bir rakam yeterlidir. Böylelikle bir önceki komutları görme şansınız olur. Ek bilgi olarak daha önceden girmiş olduğunuz komutların neler olduğunu görmek isterseniz F iki tuşunu kullanabilirsiniz. Bu size tüm girilmiş komutları ayrı bir pencere içerisinde listeler. Hemen alttaki Color düğmesi var. Color düğmesine tıklarsak bu durumda çizim ekranımızdaki alanımızdaki renkleri değiştirebileceğimizi görürüz. Şu anda burada herhangi bir değişiklik yapmamız gerekmiyor. Cancel'la kapatıyoruz. Font düğmesi ise komut satırındaki yazılarımızın hangi fontları kullanılarak gösterilebileceğini ayarlar. Şu anda herhangi bir değişiklik yapmadan burayı da kapatabiliriz. Şu alttaki Crosshair Size belki de en çok ilgileneceğim kısımlardan birisi. Crosshair Size kısmı çizimlerimizde ekrandaki fare hareketlerini bize gösteren artı işaretinin büyüklüğünü ayarlar. Bu bir ile yüz arasında bir değer alabilir. Uygulayıp etkisini görelim. Örneğin bu çubuğu kaydırarak yüz yapalım ve Apply yapalım. Ardından OK diyerek kapatalım. Bakın o küçük artı şeklindeki işaretimiz şu anda ekranın dışına kadar taşan ve ekran boyunca uzanan iki büyük çizgi haline dönüştü. Kimi çizim ve tasarımcılar bu şekilde çalışmayı daha rahat bulurlar. Siz buradaki rakamı büyütüp küçülterek kendinize en uygun şekli bulabilirsiniz. Bir tekrar, biz tekrar Tools menüsünden Options'a giriyoruz ve bu değeri daha önce olduğu gibi beş yaparak bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi tekrar artı şeklinde dönüştü. Options menüsündeki seçenekleri incelemeye devam edelim. Şu, kırın, şu kısımda Display Resolution kısmında Arc and Circle Smoothness, yay ve daire pürüzsüzlüğü seçeneği özellikle büyütme ve küçültmelerde işinize yarar. Bazen küçük bir daire tam ekrana sığacak şekilde büyüttüğünüzde o dairenin tam bir daire değil de sanki bir çokgen gibi göründüğünü fark edersiniz. Bunu uygulayalım isterseniz. Şu anda buradaki değer yüz. OK ile geri dönelim. Bunun için daha önce şuraya bir küçük daire çizmiştik. O daireye yakınlaşalım. Yakınlaşmak için şuradaki seçeneğe tıklıyoruz. Daireye yaklaşıp onu sığacak kadar bir daire çiziyoruz. Bakınız o daire ekranımıza geldi ve tam bir daire gibi değil. Çok kenarlı bir köşegen gibi görünüyor. İşte bu büyütme ve küçültmelerde büyüttüğünüz ya da küçülttüğünüz her nesnenin var olduğu gibi görünmesini sağlamak için az önceki o seçenekteki sayıyı yükselteceğiz. Biz eski görüntümüzü geriye getirelim. Tools menüsünden tekrar Options'a girelim ve buradaki değeri örneğin bin yapalım. OK diyelim ve tekrar aynı daireyi büyütelim. Bakın şimdi daha bir daire gibi görünüyor. İşte bu seçenek bu tür görüntü iyileştirmelerini sağlar. Tekrar önceki görüntümüze dönelim. Yine Tools menüsünden Options'a girelim ve kaldığımız yerden devam edelim. Eğer bilgisayarınız güçlü ve güncel bir makine ise buradaki değeri bin, bin beş yüz, iki bin gibi bir değer yapabilirsiniz. Çizimleriniz görüntülenme kalitesi çok büyük boyutlarda bir çiziminiz yoksa eğer her zaman uygun olur.
Drafting bölümüne geçelim. Drafting bölümünde sonraki derslerimizde göreceğimiz çizim yardımcılarından olan AutoSnap işaretleyicisinin büyüklüğünü buradan ayarlayabilirsiniz. AutoSnap Marker Size. AutoSnap'in ne olduğunu bir sonraki derslerimizde göreceğiz. Şu anda isim size yabancı gelebilir. Aynı AutoSnap özelliğini ilgilendiren seçeneklerden birisi de buradaki Aperture Size özelliğidir. Buradaki kutu ne kadar büyükse ekrandaki imleç yakalaması gereken noktaları o kadar uzaktayken yakalar. Küçük seçerseniz yakalama noktalarının o kadar yakınına gelmeniz gerekir. Ortalama bir büyüklükte olması yeterlidir. Buradaki Selection seçmesine geçelim. Selection seçmesindeki Pick Box Size imlecimizin etrafında her zaman görünen küçük karedir. Bunu büyütelim etkisini görmek için. OK diyelim. Bakın artımızın ortasındaki kare şekli ne kadar büyük. Bu ne işe yarar? Bu şu işe yarar. Tekrar Options bölümünden aynı yere girelim. Pick Box Size'ımızı orijinal büyüklüğüne getirelim. Bir nesneyi seçmek istediğinizi düşünelim. Herhangi bir noktasının bu karenin içine girmesi gerekir. Eğer bu nesne, bu kareyi çok küçük tutarsanız, yani box size'ı çok küçük tutarsanız, bu durumda kare küçüleceği için herhangi bir nesneyi o karenin içerisine sığdırmakta zorluk çekersiniz. Ortalama bir değer yeterlidir. Hedefiniz olandan farklı nesneleri seçme ihtimaliniz bu sefer ortaya çıkar. O yüzden ortalama bir büyüklük her zaman için yeterlidir. Grip size, burada görmüş olduğunuz küçük, bu küçük mavi karecik, tıklayarak seçmiş olduğunuz nesnelerin dört tarafında görünen küçük mavi kutucuklardır. Var olmalarının nedeni size o nesneyi seçmiş olduğunuzu görsel olarak belli etmekten ibarettir. Büyüklüğünü yine kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Options bölümündeki diğer seçenekleri değiştirirken dikkatli olmanızı öneririm. Hem çok kritik ve önemli ayarlar da burada yer almaktadır. Hem de seçeneklerin çok olması yüzünden neyi nereden değiştirdiğinizi hatırlamanız ve geriye dönmeniz güç olabilir. Ancak bu sizi korkutmasın. Ama bilgilendikçe ve deneyiminiz arttıkça kendinize göre değişiklikler yapmaktan çekinmeyin. Burayı da OK diyerek kapatıyoruz ve dersimizi tamamlıyoruz.